Hayatta yaşlanınca bazı şeyler sizden alınmaya başlıyor. Bu, bu, bu hayatın bir parçası. Ama bunu ancak kaybetmeye başlayınca anlayabiliyorsun.
üç numaralı Burgas geliyor. Dışından da Red Decker atakları var. üç numaralı Burgas hakim oluyor. Ahmet Çelik rekora gidiyor. üç numaralı Burgas kazanıyor.
Santim santim oluyor.
iki yüz metre girdi içeride Maximus Boyu dışarıdan yirmi iki Secret Power yakaladı. Mucize Kız geliyor. Secret Power önde. yirmi bir numaralı Mucize Kız geliyor. yirmi iki numaralı Secret Power lider. Koşuyu kazanıyor.
Hata yapma sınırı çok dar. O kadar dar ki örneğin yarım adım geç ya da erken başaramayabilirsiniz. Bu bu kadar sınırda bir şey.
Qualizto'nun sprinti başladı. Son iki yüz metreye girildi. Liderlik on üç numaralı Urfa Aslanı'nda ancak dışarıdan sekiz numaralı Qualizto etkili geliyor. sekiz numaralı Qualizto liderliği alarak kazanıyor. on üç numaralı Urfa Aslanı ikinci.
Yarım saniye yavaş ya da hızlı tutunamayabilirsiniz.
dört numaralı Claymore sırasıyla safkanlar son altı yüz metreye yaklaşıyor. sekiz numaralı Poiri bir boy farkla liderliğini sürdürüyor. İkincilikte bir numara. Yarışın liderliğini alan yedi numaralı Papagallo bir buçuk boy fark yaptı. yedi numaralı Papagallo kazandı.
Her şey bugün belli olacak. Biz şu an cehennemdeyiz beyler. Bana inanın. Tam olarak ne diyeceğimi bilmiyorum. Üç dakika sonra hepimizin profesyonel hayatının en büyük savaşına gireceğiz. Şimdi, şimdi ne yapacaksınız?
Taylar hazır artık.
Üçüncülüğe bir boy geride ekürlerden beş numaralı Dagmar dördüncülüğe girdi. iki bin metre start yeri geçirdi. Bir buçuk boy kadar geride. Evet, sekiz numaralı Native Power bariyer dibini yeğledi. Onun bir boy kadar gerisine sokulmaya çalışan Tur Demirkır. Onun dışında da Poiri bin sekiz yüz metre start yeri geçildi. Onun iki boy kadar gerisinde on dört numaralı The Raptor. Bir boy kadar geride bir numaralı Altın Sima. Dışında altı numaralı Headworker'ın uğraşları var. bin altı yüz metre start yerine ulaştı Taylar. bin metre start yeri geçildi. Taylar Gazi'nin izinde. Cumhuriyet'in yeni yüzyılına doğru dört nala koşuyor artık.
Cehennemden tırmanarak çıkabiliriz. Her seferinde bir santim tırmanarak.
Urfa Aslanı numarayı çekip aldı. İki boy fark yaptı gerilerden. Native Power'ın, Tur Demirkır'ın gayretleri var. Ve artık son viraj dönülmek üzere beklenen an, ekranları başındaki milyonlar ve Lefen'deki on binler nefesinizi otuz saniye tutun ve şampiyon olacak. Tayı alkışlamaya hazır olun lütfen. Urfa Aslanı son dört yüz metre üç boy farkla önde geldi. Orta kulvardan sekiz numaralı Native Power'ın iki boy kadar geriden on numaralı Qualisto'nun gayretleri var. Son iki yüz metre dört boy farkla Urfa Aslanı önde geldi. Qualizto saldırıyor. dört at boy kadar Urfa Aslanı önde. Qualizto geliyor iki buçuk at boy kadar. Urfa Aslanı Gazi koşusunu doksan yedincisini Urfa Aslanı kazanıyor. on numaralı Qualizto ikinci oldu.
Türk atçılığının geleneksel yarışı doksan yedinci Gazi Koşusu dün yapıldı. Nefes kesen mücadelenin sonunda bitiş çizgisini ilk geçen at Urfa Aslanı oldu. Jokey Mehmet Kaya mutluluğunu rüyada gibiyim sözleriyle dile getirdi.
Neler söylersin hayatındaki, kariyerindeki ilk grup bir şampiyonluğu Gazi Koşusu olarak?
Mesleğim boyunca kazanamadığım bir yarıştı. Gazi koşusunda hep kazanmayı istiyordum. Rabbim ailemizin hayatıyla ve nasip etti. Ondan dolayı çok mutluyum.
Bu yarışı kazanmak, ayrıca babamın bindiği bir atla kazanmak çok ayrı bir his. Kelimelerle tarif edilemeyecek bir duygu.
Atın sahibine beş milyon liralık ödül verildi.
Kendimi rüyada gibi hissettim. Çok değişik bir his.